Merhaba Rüzgar.
Merhaba. <laughs>
Kaç yaşındasın?
on bir.
Kaça gidiyordun?
beş.
Kaça geçtin?
Ya dörtteydim, beşe geçtim. Öyle söyleyeyim.
Beşe geçtin. Hangi yemeği çok seviyorsun?
Benim için <laughs> yemek fark etmiyor.
En çok hangisi?
Ee, et. Yani et çeşitleri.
İçecek ne seviyorsun en çok?
Hmm, yani çay gibi mi? Yoksa
Sıcak, soğuk fark etmiyor.
soğuk kahve olabilir. Sıcakta şey çay. Aynen çay.
Hastalığın hakkında ne düşünüyorsun?
Ben atlatacağım mı? Yani atlatacağım diye düşünüyorum. Başka ee, birazcık zor geçiyor. İşte ilaçlarımı falan aldığım için. Öyle. Yani kısacası.
Peki sence sence löseminin anlamı ne?
Bana göre tedavi böyle test gibi düşünüyorum. Yani hayat şeyi zorluğu olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Hastanede kaldığın yeri seviyor musun?
Şu anlık güzel.
Doktorlarını seviyor musun?
Birkaç tanesini, yani bazıları kötü davranıyor ama birçoğu iyi. Yani bir kötü davranıyor dediğim iğnelerde şey oluyor. O yüzden.
Canın mı yanıyor?
Evet. Ama bazıları da yani şey iyi. Öyle söyleyeyim.
Aldığın ilaçlar nasıl?
Ağır. Kısacası ağır. Yani ağrıtıyor. Mesela şu an belim ağrıyor.
Sence zor mu geçiyor?
Şu anlık ideal. Yani ilerleyen zamanlarda bilmiyorum.
İlaçlar canını acıtıyor mu? Sinir yapıyor mu?
Birkaç tanesi. Yani birkaç tanesi dediğim bir iki tanesi falan. iki tanesi falan büyük ihtimalle. Kemoterapi, bir de işte dekort diye bir ilaç. Dekortta da tuzsuz yediğim için.
Birçok şeyi de yemediğim için kemoterapi falan işte diğer ilaçlardan dolayı alamıyorum. Bazı şeyler, sucuk falan, et ürünleri, işlenmiş ürünleri falan yiyemiyorum şu anlık ama ilerleyen zamanlarda yiyeceksin diyorlar yani.
Tedavin bitince ne yapmayı düşünüyorsun?
<laughs> İlk yapacağım iş gidip şuradan yemek olacak. <laughs>
Başka?
Ondan sonra gezeceğim dışarıda. Bir yerlere giderim. Babaanneme giderim. Ee, ondan sonra başka yapacak bir şey yok yani.
Peki tedavin bittiğinde en çok istediğin şey yemek yemek mi?
Şu anlık öyle. Yani şu anlık ama tedavi bittikten sonra büyük ihtimalle gezme olur. Yani çok sıkıldım çünkü evde. Habire git gel hastaneye bunalıyor insan.
Okulunu özlüyor musun?
Yani birçok arkadaşımı özledim. Görmek istiyorum.
Hiç görüştüğün oldu mu?
Telefondan mı?
Telefonda.
Kayra diye bir arkadaşımla görüştüm. İşte kuzenimle görüştüm. Hı. Başka biriyle görüşmedim şu ana kadar. Yani görüntülü görüşmedim.
Hastalığın dolayısıyla kimseye görüşmeye gidemiyorsun değil mi?
Yani zaten moralim bozuk olduğu için birçok kişiyle de konuşmuyorum. Bir tek işte oynamak için arkadaşımla konuşuyordum.
Peki neden moralin bozuk?
İlaçların etkisi yani. Şu anlık öyle diye düşünüyorum. Çünkü bayağı ağır ilaçlar alıyorum. Mesela yarın anestezi olacağım. Kemoterapi alacağım falan.
Bunlar çok mu canını sıkıyor?
Sıkıyor. Yani sıkıldım.
Çabucak bitmesini mi istiyorsun?
İnsan bana kalırsa bir ay sonra bitsin. Yani. Ama değil öyle.
Peki uzun sürerse tedavin?
Yapacağım bir şey yok. Dua edeceğim. Yemek yiyeceğim. Sağ, sağlığıma dikkat edeceğim. Anca öyle iyileşebilirim. Başka türlü olmaz.
Peki son olarak en çok istediğin şey bu hayatta?
Şu an şu anlık tedavi bitmesi, tedavi bittikten sonra da yani, yani şu anda tedavi bitmesi ama en çok istediğim şey Bir daha hasta olmayayım, iyi olayım yani. Herkes iyi olur. Tabii kötüler dışında.
Peki, teşekkürler Rüzgar.
Önemli değil.